Hello guys, bugün tekrar bu evde uyandığıma inanamıyorum. Granny, dışarı çık seni küçük pislik. Okay, nereden çıkacağını bilmiyoruz. Really, really? Altıma edeceğim, müziği de mi duymadın? O ev, o ev. Aa, evet. Kurtuldum. Sanırım kurtuldum. Um, what the? <gasps> No, no, no. Önce buraya gelmem lazım. Evet. Granny, senin evinde olduğumdan beri çok bakımsızım gerçekten. Acil bir, acil bir cilt bakımına ihtiyacım var ve Granny, sen bunu karşılayamıyorsun öyle mi? İki katlı evde oturuyorsun Granny. Of Granny ya. Ve ben açım dostum. Gerçekten açım. Gerçekten karnım aç dostum. Ve senin evinde yemek bulmak çok zor. Anladın mı?
Bana ne amına koyayım?
Hey, nereye gittin Granny? Granny, biliyor musun gerçekten e, zengin gibisin çünkü hani benzinin var, anlatabiliyor muyum? Neyse. Granny, seninle konuşmamız gereken e, bazı şeyler var. Çünkü ben bu evde çok açım ve senin buzdolabın gerçekten çok boş. Ben bunu ne yapayım Granny? Ben bunu ne yapayım? Ha? Dostum gerçekten mi? Bir de gerçekten arkamdan mı geliyorsun? İnanamıyorum sana. Neyse arkadaşlar. Ben bu lanet kadının evinden çok sıkıldım bu arada. Hiçbir şey yok evinde. Hiçbir şey yok. Yeter. İstemiyorum artık senin lanet evinde dolaşmak istemiyorum.